Genç isimler diye bahsediyoruz birçok tenisçiden. Şimdi Next Gen turnuvası vardı. Tabii biz biraz daha Alcaraz, Sinner, hani o jenerasyondan bahsediyoruz ama Next Gen turnuvasında biraz daha aşina olmadığımız isimlerin katıldığı bir organizasyon vardı. Orada tabii yine grup sistemi, grup formatı dörderli iki gruptan oluştu. İşte çapraz eşleşme, ardından şampiyonluk maçı. Biraz bu turnuvayı konuşacağız. Burada benim bir bölümünü savunduğum teniste yenilikler başlıkları var. Bu kısmı bence önemli ama biraz turnuvayı konuşalım. Bu grup formatı da aslında sezonun son bölümünde sıkça karşımıza çıkıyor. Hem erkeklerde hem kadınlarda. Ben bunu da çok seviyorum. Kortun görüntüsü bu arada tabii Next Gen turnuvalarında bu 3 yıldır karşımıza çıkan görüntü.
İlginç hala değil mi? Çok alışık olmayanlar için farklı bir görüntü var gerçekten.
Bir yanlışlık var gibi böyle değil mi?
<laughs> Evet.
Herkes bir şey eksik.
Bir şey eksik ama ne eksik dedirten cinsten görüntüler hakikaten.
Kenardaki o çiftler tarafı yok. Normalde zaten böyle bir alanda oynanıyor da o olmayınca işte küçülmüş gibi geliyor ama normal aynı.
Evet. Bu arada yani Suudi Arabistan'da düzenleniyor olması da bence hani farklı oldu, farklı kılmış oldu tabii turnuvayı. Ve senin dediğin gibi yani şimdi hep genç isimleri takip ediyoruz ama burada hakikaten listeye baktığımızda bizim de biraz daha ya acaba bu kimdi dediğimiz isimler var.
Var, var, var.
Daha aşina olduğumuz ne yazık ki şu görüntüyü de <laughs> görmüş bulunduk bu turnuvada. Arthur Fils aslında hani turnuvada zaten açıkçası şampiyon adayı oydu. Yani en üst büyük ihtimalle o olur gibi bakılırken bir anda tabii senaryoyu bozan bir isim karşısına çıktı.
3T3'te gruptan çıktı.
Ama ve bir gene tekrardan bir Sırp bir ismin yükselişi, hani diğer tarafta sonuçta hani ATP finallerinde Djokovic şampiyon olurken burada da tekrar bir Sırp isim şampiyon oldu.
Medjedovic.
Güzel bir hikaye oldu tabii onların ülkesi adına da. Ama hiç beklenen bir senaryo değil ve baktığında bildiğim kadarıyla aslında tarihte Next Gen ATP finallerinde sıralaması en düşük olup da şampiyon olan isim. Çünkü 110 numaralardaydı aslında.
Hı hı, hı.
Şu an belki minik bir oynama, bir iki sırala oynamış olmuştur.
Muhakkak olmuştur.
Ama baktığında hani Arthur Fils çok daha hani üst sırada ilk 50'nin içerisinde ve onun şampiyonluğu beklenirken biraz işte böyle turnuvalarda ki senin de biraz önce söylediğin gibi aslında yeniliklerin olduğu, değişikliklerin olduğu yerde her şey farklılaşabiliyor.
Ona geçmeden önce o zaman bir maçın ikili istatistiklerine bir göz atalım. Neler yaşanmış Arthur Fils'le Hamad Medjedovic arasındaki şampiyonluk mücadelesinde. Şimdi set skorlarından aslında bir parça başlayacak olursak o yenilik kısmına setlerin 4 yapanın bitirdiği formatından bahsediyoruz burada. Bu yüzden böyle bir 4-3, 1-4, 2-4, 4-3, 1-4, hani onlar nereden çıktı diyenler için 6'da değil 4'te bitiyor setler. Bunun dışında diğer detayları konuşuruz. İstatistikler karşımızda.
30 ace var maçta toplam bu arada. Onun dışında ilk servis puan yüzdeleri gayet iyi. %80'in üzerinde iki tarafta da. Servis kıramıyor, 4'te 0. En büyük sıkıntı Fils tarafında bu. 4 tane kurtarmış Medjedovic bir başka ifadeyle. 12 fazla winner'ı var ve %78 toplam puanlar.
Ya zaten çok net aslında tablo şunu gösteriyor. Medjedovic'in inanılmaz bu arada servisleri zaten hani kendisinin de hep en güçlü gördüğü özelliklerinden biri. Ve hakikaten 19 ace, özellikle senin dediğin gibi ilk servis aslında çıkarttığı yüzde hani gerçekten çok iyi. Ki maç çok da çekişmeliydi. Çok iniş çıkışların olduğu, mental olarak bir anda birinin inip diğerinin çıktığı bir maçtı. Ama şu çok keyifliydi bence. Final maçı o kadar iki tane bu maçı isteyen, bu şampiyonluğu isteyen tenisçi izledik ki yani hani böyle durağan geçen bir maç değil.
Evet.
Biraz ikisinin de bu arada raket kırdığı senaryolara da ne yazık ki denk geldik. Oraları daha iyi yönetmeleri gerektiği kesin. Ama her ikisi de maçı çok istedi. Seyirci işin içindeydi. Yani tam böyle gerçekten o hani adrenalini, hırsı yaşadığımız bir maçtı. Ki ilk sette aslında belki de daha 5 set sürmeden bitebilecek bir maçtı. Çünkü Medjedovic aslında tiebreak'te çok daha öndeydi ama bir anda Fils geri döndü. Hep böyle bir dengelerin değiştiği ama işte servis oyununun acayip etkin olduğu, agresif olanın daha rahat kazandığı bir maç oldu.
Evet.
Tabii Medjedovic'i geçen hafta aslında zamanımız çok fazla hani kalmadığı için bahsedemediğim bir isimken bugün şampiyonluğunu konuşuyor olmak ayrı bir güzel.
Tam giriyordun sen o konuya. Keşke bahsedip de ben demiştim kısmına böyle olunca inandırıcı olmuyor.
Konuşsaydık değil mi? Aynen.
Ben aslında söyleyecektim değil.
Aynen <laughs> dibi.
Yok ama hakikaten sen bahsediyordun.
Yani şey çok aslında güzel bir taraf. Şimdi hep sonuçta tenisçilerin şampiyonluğunu görüyoruz ama arkasında bir hikaye var.
Tabii.
Ve aslında Djokovic'in senelerdir çocukluğundan beri finansal olarak da manevi olarak da desteklediği bir oyuncu. Yani ilk hatta işte Mallorca'daki Challenger şampiyonluğunda ilk mesajı aldığım kişi Djokovic dediği bir açıklaması da var.
Finansal kısmı önemli bence. Ya manevi yönden çok, yani vatandaşını zaten destekleyebilir.
Finansal kısmı çok önemli dediğin gibi.
O alıştığımız bir durum da o detay önemli bence.
Evet. Yani ki şu an Djokovic aslında hani kazandığı prize money'e baktığımızda dünyada en fazla bugüne kadar kazanan tenisçi ve hani hep de sesi çıkan biri zaten ve burada da hakikaten inanılmaz bir finansal desteği var ama burada şeyi de dikkat ediyorum. Yani sen de seviyorsun o ülkelerin işte hangi ülkeden kaç tenisçi çıktı, kim birbirini destekliyor diye. Biraz Sırplıların da böyle hani birbirlerini desteklediği bir düzen var orada. Yani antrenörü de mesela işte Troski, herkes birbiriyle antrenman yapıyor ve Medjedovic de mesela şunu söylüyor.
Ha o evet, evet.
Çok küçük yaştan itibaren Yani en iyi Sırp tenisçilerle oynadım, antrenman yaptım. İşte Djokovic maddi anlamda destekledi, kimisi işte birazcıktan mentor olarak beni destekledi. Biraz da yani tesadüfi bir başarıdan bahsetmiyoruz. Yani biraz o benimseme ve finansal olarak da arkasında birilerinin olması onu bugüne taşıyor. Çünkü özellikle ilk 300'ün, 350'nin altındaki tenisçiler için ki ilk 300 için de geçerli. Detaylı konuşacağız bunu ama tenis oynamak, turda kalıyor olmak ve bu kadar bütçeler harcıyor olmak hiç de kolay bir konu değil yani.
Bazen külfet. Evet. O Sırbistan meselesi zaten apayrı bu arada, o birliktelik, yani inanılmaz bir spor ülkesi olmasından bahsediyoruz. Bu insan bağlılığıyla beraber o küçük yaşlardan itibaren geliyor.
Evet, bence de.
İşte su topundan, yüzmeden, futbolu, basketbolu, voleybolu her anlamda kadın erkek fark etmeksizin hem beraber büyüyüp hem de üst jenerasyonlardan sürekli destek alıyorlar. İşte biraz işin içerisine durumu iyi olanların finanse etmesiyle beraber, çünkü küçük yaşlardan itibaren öyle olmayabilir, öyle bir ülke değil sonuçta bakıldığında, ama yani o desteğin finans kısmına da girilmesiyle beraber sporcu çıkma kısmı çok artıyor.
Tabii ki aynen öyle.
Çok yatkınlar bir defa.
Zaten genetik olarak evet dediğin gibi o yatkınlık var ama şeyi çok iyi yönetiyorlar.
Fiziksel olarak yani. Yugoslavya zaten öyle bir ülkeydi. O bölgedeki herkes bebeklikten itibaren çok yatkın olduğu için biraz evirmek, ardından finanse etmek yeterli olabiliyor yetenekleri.
Evet yani. Ya böyle evet önemli dokunuşlarla çünkü diğer türlü çok fazla kayıp giden hani yeteneklerden bahsediyoruz.
Evet. O da vardır muhakkak, o kadarını bilmiyoruz.
Ülkedeki birçok tenisçi özelinde. O yüzden orada Djokovic'in yaptığı şey çok değerli ki büyük ihtimal bizim bilmediğimiz daha birçok kişiye finansal anlamda destek oluyordur. Zaten sesini çıkartması anlamında her zaman destek. Ama özellikle hani hatta kendisi de dün paylaşım da yaptı. Hani ikisinin bir arada kendisinin işte ATP finalleri şampiyonluğu, onun da Next Gen şampiyonluğu. Yani bu destek her anlamda destek bence çok kıymetli ve şu an o kupayı kaldırıyorsa da bunun büyük sebeplerinden biri bu.
Doğru. Ya orada işte çok farklı hikayeler de var. Çünkü çok detaylandırmaya da gerek yok da işte o küçüklükten itibaren o spor kültürünü, hayat kültürüyle beraber alması. Şimdi Djokovic biraz daha işin yokluk ve savaşın son izleri tarafını gören isimlerden biri.
Evet.
Şimdi bu jenerasyon onu görmese de babalarından, dedelerinden duyuyor. Yani o sürekli bir bayrak yarışı gibi aslında elden ele devredilen, anlatılan bir kültür olduğu için o bağlılık biraz gerçekten güzel.